Bir süredir ekranda son dakika bilgisi olarak da görüyoruz yeni bir gelişme. Ukrayna-Rusya savaşında o cephe hattında yeni gelişmeler var ve olası barış görüşmeleri içinde Perşembe gününü işaret etti. Kim? Zelenski, Volodymyr Zelenski. Aynı zamanda Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı da İstanbul'u işaret etmişti. Hükümet kanadından da açıklamalar var. Şimdi konuyu NTV Dış Haberler Müdürü Hüseyin Yılmaz'la konuşacağız. Evet Hüseyin Yılmaz, ne anlama geliyor? Perşembe günü görüşmeler Türkiye'de başlayacak gibi gözüküyor.
Açıkçası Zelenski'nin yaptığı açıklama önemli. Çünkü Zelenski yüzle görüşeceklerini söyledi, Putin'le görüşeceklerini söyledi. Oysa dün Putin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüğünde ve öncesinde de İstanbul'u işaret ettiğinde biz heyetlerin görüşeceği şeklinde anlamıştık. Bu açıdan baktığımız zaman Zelenski ile Putin'in bir araya gelmesi önemli. Bunun İstanbul'da olması ayrıca önemli. Türkiye'de olması önemli. İstanbul'u düzeltiyorum. İstanbul konusunda tam olarak bir netlik var mı emin değilim ama Türkiye'de olması önemli. Çünkü biliyorsun 2022'de Türkiye ev sahipliği yapmıştı görüşmelere ve sonrasında da buğday koridoru, tahıl koridoru hizmete girmişti ve ciddi anlamda bir nefes almıştı iki tarafta buğday ticareti üzerinden sağladıkları gelirle. Şimdi burada zaten Putin 8'inden 11'ine kadar Mayıs'ın bir ateşkes, geçici bir ateşkes ilan etmişti tek taraflı. Bu ateşkesin uzun süreli, geçici de olsa 30 gün olmasını istiyordu hem Zelenski hem Batı dünyası. Rusya tarafı ise 30 günün Ukrayna'yı toparlamaktan öte bir yere gitmeyeceğini söylüyordu. Bu anlamda böyle bir görüşme olması önemli.
Evet.
Çünkü biraz önce Donald Trump da bir açıklama yaptı. Gördüysen orada diyor ki İstanbul'da bir araya gelmek istiyorlar, ateşkes yapmak istemiyor Putin, savaşı sona erdirmek istiyor diyor. Dolayısıyla da burada yapılacak görüşmelerin aslında çerçevesini belirlemesi açısından Trump'ın yaptığı bu açıklamada kıymetliydi. Elbette ki Perşembe'ye daha çok zaman var. Bu açıklamaların detayları da ilerleyen saatlerde belki yarın öbür gün daha da netleşecek.
Peki Perşembe günkü bu kritik zirveden bir sonuç beklenir mi?
Nasıl bu? Yani şimdi tabii bu 3 yıldır devam eden bir savaş. Bir sürü eşik atlatıldı ama sonrasında her zaman devam etti. Bir şekilde devam etti savaş. Burada bence önemli olan Putin'le Zelenski'nin bir araya gelecek olması.
Evet.
Daha önce heyetler bir araya geliyordu. Dolayısıyla da iki liderin bir araya geliyor olması bir şeylerin olabileceğinin işareti olarak görülebilir. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Rusya'nın istekleri belli. Örneğin 2014 yılında ilhak ettiği Kırım'ın tamamen Rus toprağı sayılmasını istiyor.
Evet.
Ayrıca şu anda bu savaşta işgal ettiği bölgelerin, ki bu Ukrayna'nın %20'sine denk geliyor, o bölgelerin Rus toprağı sayılmazsa eğer en azından tam bir anlaşma sayılana kadar hani belirsiz bir bölge olarak kalmalı. Unclassified dedikleri pozisyonu belli olmayan topraklar olarak belirlenmesini istiyor.
Hı hı.
Bunlara Zelenski kabul edecek mi? Ona bakmak gerekiyor. Çünkü savaşı devam ettirmek için Batı'ya ihtiyacı var, Amerika'ya ihtiyacı var. Amerika ile bir maden anlaşması yaptı. O yeterli oldu mu olmadı mı hep böyle biraz arada kaldı. O nedenle iki liderin bir araya gelmesi en azından somut bir ilerleme olmuş olabileceği ihtimali üzerinden hareket etmek gerekiyor. Eğer belli bir mesafe alınmasaydı ya da tarafların pozisyonları konusunda birileri taviz vermeseydi iki liderin bir araya gelmesi en azından şu şartlarda pek de kolay görünmüyordu.
Konuyla ilgili Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da bir sosyal medya paylaşımı var. Az önce kısaca bahsettin. Onu biraz açarsak Ukrayna kesinlikle kabul etmeli şeklinde bir orada net bir tavır da var. Amerikan Başkanı'nın açıklamalarını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, burada zaten başından beri Donald Trump Ukrayna'nın bu savaşı sürdürmemesi gerektiğini söylüyor. Bunu iki nedenle söylüyor. Çok fazla insan öldü diyor. İnsan tarafı bu.
Hı hı.
İkincisi de Avrupa'nın ya da Amerika'nın ya da birlikte Batı cephesinin yardımlarının Rusya'yı yenmeye yeterli olacağına çok da inanmıyor. Bugüne kadar yapılan yardımlara rağmen Rusların ülkenin %20'sini işgal etmiş olması açısından bu şekilde düşünüyor. Ayrıca biraz elini de açık etti. Sanki Rusları daha çok tutuyormuş gibi bir tavır ortaya koydu.
Evet.
Bu nedenle de sanki buradan anladığımız kadarıyla bu savaş bir an önce bitsin diyor. İkincisi de Trump geldi.
Zaten seçim vaadiydi. Ben olsam bu savaş olmazdı şeklinde açıklamaları da vardı. Bu konuya çok önem gösterdiğini biliyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buradaki en temel şey şu. Trump geldiği günden beri verdiği bir takım sözler var. Biliyorsun Gazze'de de bunu yaptı. Ukrayna'da bunu yaptı. Rusya ile Amerika'nın ilişkilerini de bu konuda halledeceğini söyledi. Ama şu ana kadar bu konularda özellikle dış politika konusunda tam da istediğini alabilmiş değil Trump.
Evet.
Ama en azından Witkoff'u 2-3 defa gönderdi biliyorsun Rusya'ya. Hem Moskova'ya gönderdi hem daha sonra Petersburg'da Putin'le görüştü Witkoff. Dolayısıyla da eğer burada bir anlaşma olursa elbette ki Trump bunu isteyecektir. Çünkü Trump'ın doğrudan hedefi Rusya değil, Ruslarla aralarını düzeltip daha sonrasında Çin'e bakmak istiyor Trump. O nedenle de en azından söz verdiği gibi bir yere bir barış getirmiş olacak. Buradan da mutlaka her ne kadar İstanbul'da yapıldığı için bu işte pastanın büyüğü Türkiye'ye kalacaktır. Çünkü Türkiye iki ülke arasında da çok iyi bir trafik tutturdu. Hem Avrupa ile ilişkilerini bu konuda belli bir noktada tuttu. Hem Rusya ile ilişkilerini belli bir noktada tuttu, hem Ukrayna'ya yardım etmekten de geri durmadı. Keza Karadeniz'e gidecek savaş gemilerinin önünü kesme ya da Montreux Anlaşması'nın sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için belli bir tavır aldı. Bu noktada Türkiye'nin pozisyonu çok önemli ve kıymetliydi. Daha önce de Türkiye defalarca burada her türlü barışın olması için her türlü imkanı sağlamak ve elini taşın altına sokmak konusunda açıklamalar yapmıştı.
Evet.
Bu noktada tabii ki Trump da buradan kendi payını da almak istiyor. O nedenle de Trump bu savaşın bitmesini belki de dünyada en çok isteyeceklerden birisi.
Şimdi savaştan bu yana ilk kez görüşecek dediniz. Yüz yüze de görüşmeleri de son derece önemli. Tabii ilk görüşmede hemen belki de bir barış sonucu çıkmayabilir ama barışa giden yolda en azından iki liderin, savaştaki iki ülkenin devlet başkanlarının yüz yüze görüşmesi, hele bir de bunu İstanbul'da ya da Türkiye'de henüz yeri net değil tabii, yapmaları barışa giden yolda önemli bir adım olarak değerlendirebilir miyiz? Ne dersiniz?
Elbette ki, çünkü Zelenski tam ve kalıcı bir barış için görüşeceğini söylüyor. Dolayısıyla ortaya bir hedef koyuyor aslında. Bu hedefi doğrultusunda yapacaktır görüşmeleri. Putin buna ne kadar sıcak bakacak ona bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü daha önceki seferlerde iki defa bu ateşkes konusunda bir takım gelişmeler oldu.
Evet.
Ama buralarda hep Putin'in dediği oldu. Putin Batı'nın önerdiği ateşkesleri hiç kabul etmedi. Hatta Trump'ın istediği ateşkesi de kabul etmedi biliyorsun. O nedenle de burada önemli olan Rusya tarafı ne diyor? Çünkü şu aşamada baktığımız zaman ülkesi işgal altında olan Zelenski, zor durumda olan bir anlamda Zelenski her ne kadar Amerika'yla bir maden anlaşması yapmış olsa da Rusya'nın da ekonomisi zor durumda. Çünkü ciddi yaptırımların altında Rusya ve savaşı sürdürmekle ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyor ve sürekli kayıplar veriyor. Biliyorsun ta Kuzey Kore'den bile 3000'e yakın Kuzey Kore askerinin öldüğü söylendi cephede, Rusya cephesinde.
Evet.
Başka bu proxy'ler dediğimiz Wagner gibi başka paralı askerlerin de paramiliter grupların da cepheye sürüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman Rusya'da barışı isteyecektir ama barış hangi şartlarla gelecek ona bakmak lazım ama her ne olursa olsun en kötü barış bile savaştan daha iyidir denir biliyorsun.
Evet. Tabii.
O nedenle bu savaşın durması en azından can kayıplarının önlemesi açısından bile çok kıymetli olacaktır.
Şimdi Zelenski'nin, Ukrayna Devlet Başkanı'nın sosyal medya paylaşımına baktığımız zaman aslında satır aralarında da önemli unsurlar olduğunu görüyoruz. Hemen hatırlatalım. Yarın itibariyle başlayacak tam ve kalıcı bir ateşkesi bekliyoruz. Gerekli zemin diplomasi için sağlanacaktır. Ölümleri uzatmanın anlamı yok. Perşembe günü Türkiye'de Putin'i bekliyor olacağım diyor ve umarım Ruslar bu kez bahane aramaz diyor. Ne anlama geliyor bu umarım Ruslar bu kez bahane aramaz dediği Volodymyr Zelenski'nin?
Şimdi bu ikisinin arasında ufak bir nüans farkı var.
Hı hı.
Perşembe günü Putin'le görüşeceğim demekle Putin'i bekliyorum demek arasında bir nüans farkı var. Artık bu çeviriden mi yoksa bir temenni mi ona iyi anlamak gerekiyor.
Evet.
Yani Putin gelecek mi? Ama dün de Putin İstanbul'u işaret edip Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yapmıştı.
Hı hı.
Belli ki arada bir mekik diplomasisi oldu. Arka kapıdan bazı işler çevrildi ki Zelenski bugün bu kadar net bir açıklama yaptı.
Evet.
Bu açıdan önemli. Ama tabii yarından itibaren bir ateşkes olması önemli. Çünkü savaşırken barış masasına oturulmaz. Eğer Perşembe günü görüşülecekse bir iyi niyet göstergesi olarak yarından itibaren pekala bu ateşkes olabilir. Çünkü zaten bugün itibariyle Ruslar tek taraflı bugün bitecek bir ateşkes ortaya koymuştu. Dolayısıyla bunun devamı konusunda bir açıklama gelirse Rusya'dan Perşembe için çok daha fazla ümitlenebiliriz.
Evet. Tahıl koridoru anlaşmaları da yine Türkiye'de başlamıştı, Türkiye'den çıkmıştı. Yine aynı şekilde belki yıllardır süren bu savaşın bitme kararını belki de Türkiye'de alınması da tabii ki Türkiye için de diplomasi anlamında önemli bir unsur olarak değerlendirmelidir, öyle değil mi?
Elbette ki şunu hatırlayalım. Türkiye'de yapılan görüşmelerde taraflar aynı odada bile bulunmaktan imtina ettiler. Zaman zaman WhatsApp mesajları üzerinden görüştüler.
Evet.
Zaman zaman bir taraf görüşlerini karşı tarafa yazılı olarak bildirdi. Yan yana bile gelmediler. Hatta hatırlarsan Tahıl Koridoru Anlaşması'nda bile masada yan yana görmedik.
Evet.
Birileri geldi anlaşmayı yaptı, onlar kalktı, bir süre sonra öbürleri anlaşmayı yaptı. Bu açıdan baktığımız zaman iki tarafın bir araya gelip hele de liderler bazında geliyor olması çok kıymetli. Hatırlarsan Suudi Arabistan'da Amerika-Rusya görüştüğünde de orada da Zelenski orada olmasına rağmen gitmemişti hatırlarsan. Bir gün önce ya da bir gün sonraya kaydırarak bir şekilde uzak durmuştu. Dolayısıyla iki liderin Türkiye'de bir araya geliyor olması kıymetli. Dünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan-Putin görüşmesinde ortaya konulan tablo, belki orada alınan bir takım mesajlar Ukrayna tarafına iletildi ve Ukrayna tarafı o mesajları değerlendirdikten sonra bugün Zelenski bu açıklamayı yapmış olabilir. Bu açıdan çok kıymetli. Bir yandan Amerika'nın da girişimleri vardı biliyorsun. O nedenle de hani bundan sonrasında buğday koridorunda sağlanan anlaşmanın daha ileri bir seviyesi burada ortaya konulabilir. Çünkü buğday koridoru aslında iki tarafın çok da bir araya gelmesine ihtimal verilmediği bir dönemde ve savaşın en yoğun olduğu dönemde yaşanmıştı.
Hı hı.
Şimdi artık 3.
Evet.
yılına girdi. Dünyanın ilgisi Ukrayna-Rusya savaşından biraz kaymış durumda.
Evet.
Haberlerde daha arka planlarda kalıyor. Dolayısıyla da şimdi burada barış görüşmesi yapıyor olmaları açısından çok kıymetli ve bunu liderler bazında yapıyor olmaları da önemli. İnşallah hani buğday koridorunda sağlanan Anlaşma gibi iki tarafı da memnun edecek ya da tatmin edecek bir anlaşma sağlanırsa en azından 3 yıldır o bölgede devam eden akan kan da durmuş olur.
Evet.